Ah bu amalar. Bazılarının hayatı amalar üzerine kuruluyor biliyor musun? Tam işte şimdi oldu. Ne kadar mutluyum. Her şey ne güzel gidiyor diye düşünüyorsun. Sonra karşına koskocaman bir ama dikiliyor. Her şey tepetaklak oluyor. Hayatın değişiyor.
Seyla Hanım. Hepimizin hayatında var o sorunlar. Değil mi? Hayat zaten her şeye rağmen yaşamak demek değil mi? Dayanacaksınız, gücünüzü toplayacaksınız, yeniden başlayacaksınız.
Kasım beni terk edince dünya başıma yıkıldı. Gözüm hiçbir şey görmez oldu. İnsanoğlunu görmezdim. Görmedim. Oysa şimdi o beni yaşatabilmek için dünyasını paramparça ediyor.